İnsanoğlunun ilk defa ateşle tanışmasının binlerce yıl önce yıldırım düşmesi sonucuyla başladığı düşünülmektedir. Buna benzer tesadüfi nedenlerle oluşmuş yangınlar çok uzun bir süre dünyadaki tek ateş kaynağı olmuştur. Uzun yıllar boyunca yaklaşık beş yüz bin yıl önce yaşamış olan ve Pekin adamı denen ilkel insan ateşi bilinçli olarak kullanan ilk kişi olarak biliniyordu. Ancak bin dokuz yüz seksen bir yılında Kenya'da ve bin dokuz yüz seksen sekizde Güney Afrika'da bulunan kanıtlar hominid denen ilkel insanların bundan bir virgül kırk iki milyon yıl önce ateşi kontrollü olarak kullandığını ortaya koydu. İnsanoğlu milattan önce yedi bin yıllarına kadar verimli ateş yakma tekniklerini bilmiyordu. Neolitik insan testere ve matkap hareketleriyle çakmak taşı ve piritle ateş yakmayı biliyordu. İlkel toplumlarda en yaygın ateş yakma yöntemi sürtmeydi. İlk çakmaklar on altıncı yüzyılda icat edildi ve barutu tutuşturmak için ateşli silahlarda kullanıldı. İngiliz kimyacı Johnny Walker, yani bu da tutuşturuyor ama bu değil. Johnny Walker kibriti bin sekiz yüz yirmi yedide icat etti. Ateşin meydana gelebilmesi için yanabilen bir maddenin tutuşma sıcaklığında oksijen ile temas etmesi gerekir. Ateş pek çok kültürde kutsal sayılırken ezoterik öğelerde de insanla özdeşleştirilmiş, hatta ışığının bedeni, ısısının ise ruhu olduğu düşünülmüştür. Antik Yunan döneminde geçen zincire vurulmuş Prometheus oyununda ise Prometheus ateşi Zeus'tan çalıp insanoğluna götürmüş ve bu yüzden zincire vurulup sonsuz bir cezaya çarptırılmıştır. Ülkemizde ise adeta şarkı sözlerinin vazgeçilmezi olmuş ve her dönem kendine yer edinmeyi başarmıştır.
Alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Mutluluğum sende kaldı, isyanlar.
Ateşteyim ateşte ateşte, aklım gitti bir kıza işte. Hayır mı şer mi bilmem ama.
Düştüm geri döndüm, kendimi sarıp içtim, soğuduğu yerden ateşlerken yine öldüm.
Ateşini yolla bana, kor alevler içindeyim bilmesen.
Alev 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 yanıyor dünyam. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum.
Alev alev yanıyorum, buzlarım çözülüyor.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek.
Alev ya, donsak alev ya, alev alev.
Ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerim ve dahi.